Herkese selam dostlar. 333 YouTube kanalı burası. Türkiye'nin en kaliteli hocalarını getiren kanalı.
Estağfurullah.
<laughs> Bugün de yanımızda herkesin çözerken muhtemelen kulağını çınlattığı 3D matematik soru bankalarının yazarı, isim babası denir mi?
Denir.
Özgür Balcı var. Hocam hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş buldum.
Teşekkür ederiz.
Hoş buldum. Ben teşekkür ediyorum.
Videomuza konuk oldunuz. Bugün Özgür Hoca'yla matematik hakkında konuşacağız.
Ben teşekkür ederim.
İşte matematik nedir, ne değildir, neden sevilir, neden sevilmez, ne yapılır, ne yapılmalıdır ve tabii ki soru bankaları üzerinde de biraz sorularımız olacak size hocam.
Bu dönemlerde ne yapılır?
Tabii ki.
Öncelikle şöyle başlayalım. TYT matematik, AYT matematik.
Öncelikle ben şahsi bir soru sorabilir miyim hocam?
Tabii ki.
Başladık.
Hocam <laughs> soru yazarı olarak gününüz nasıl geçiyor hocam?
<laughs>
Ya günüm açıkçası çok sıkıcı geçiyor. Şöyle sıkıcı geçiyor.
Değil mi?
Sürekli düşünmeyle geçiyor. Ya her şeyden materyale bakıp bir soru üretmeye çalışıyoruz şey olarak. Bazen de mesela tabii sorular öyle çıkmıyor bazen. Bazen materyal üzerine soru çıkabiliyor. Bir hikayeyi yakalayıp onu sorulaştırmak.
Hı hı.
Bazen de eline kalemi alıp sayıları kurcalayıp bir şeyler yazıp böyle yalandan.
Şair gibi.
Oradan bir evet aslında hatta bu en son yapılacak denemede bir tane öyle soru var, şair dedim ya. Şiirli bir soru da yazdım yani. <laughs> Öyle bir şiir denemesi yazarken dedi ki bir matematikçi nasıl yazar acaba
Ya
Hı hı.
şiiri diye. Dedim nerede sayıları takılır deyip öyle bir soru var mesela, denemenin bir sorusu. Bu 3. Türkiye Genel Denememize giren arkadaşlar onunla karşılaşacaktır.
Hı hı. Hocam şey oldu geçen gün. Benim bir tane öğrenci var, denemeye girmişti 3 tane Türkiye genel denemesi. Orada da bir tane soru var. Böyle şey gibi, loto gibi bir soru. Manchester United işte Nottingham Forest, Sheffield United falan.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Dedi herhalde hocanın canı sıkılmış yazarken.
Ya hayır.
<laughs> Bülteni açmış falan.
Bülten değil, ben şeydi, soru yazarken sessiz ortam beni geriyor. Ben sessiz ortamda ders çalışamıyorum. Mutlaka eğer evdeysem televizyon açık olması gerekiyor. Genelde de böyle ama açık olan şey dikkatimi çok çekmeyecek. Yani beni de arkada ses yapsın, gürültü yapsın gibi.
Arkada ses yapsın diye. Hı hı.
Çünkü bazen tabii evdeki yaşadığım şeyler etkiliyor. Çünkü böyle birdenbire ilham gelmiyor. Mesela bazen o esnada maç izliyorum. Maç izlediğimde de şey vardı. <laughs> Orada ekranda şey var. Bu İngiltere'nin FA Cup var ya.
Fikstür var.
Evet, fikstür vardı. Dedim ki fikstürden bir soru çıkabilir deyip onunla uğraşmıştım ama şimdi bizdeki olay şu, bizim amacımız ÖSYM'nin duygusunu yaşatmak olduğu için yazacağımız denemelerde ve kaynaklarımızdaki soruların piyasa üzerinde çok olmaması gerekiyor. Çünkü piyasada benzer bir soru olduğu zaman bu duyguyu yaşatamayız.
Hı hı.
ÖSYM'nin en büyük olayı budur zaten. Yani ÖSYM'de çıkan sorular genelde şaşırtır.
Şaşırtır.
Dersin ki ya nasıl soru yazmışlar dersin.
Evet evet.
İşte bizim burada aslında maksadımız bu. Öğrenciler biraz biraz kızıyorlar bize ama biz onları sınava girdikten sonra bizi daha iyi anlayacaklardır. Çünkü sınavda anında bunu yaşamaktansa biz onlara daha önceden bunu yaşatmaya çalışıyoruz. Yani şok iç geçireceği, yani bayağı başka bir yerde görmediği bir soruyla ilk defa karşılaşıp o nasıl tepki vereceğini öğrenmesini talep ediyoruz. Aslında amacımız bu. Yoksa öbürü daha kolay tabii ki. Yani benzerleri yazmak çok daha kolay. Çünkü o fikstür diyorum ama o fikstür sorusunu yazmak 8 saatimi aldı. Yani çünkü o sayıları denk düşürmem. Yani şimdi soru yazarken de ÖSYM'nin kalıbı da bu sayılar net çıkmalı. Sonuç tam çıkmak zorunda. O sayıları ayarlamak da, cümleleri ayarlamak da biraz zor olabiliyor yani.
Ben bunu çözerken düşünüyordum hep. Çünkü sayılar böyle cuk çıkıyordu yani.
En zoru o zaten.
Evet.
Yani çok zaman alıcı nokta da orası oluyor zaten. Yani o soruları oturtabilmek, şey yapabilmek. Bir de şöyle bir şey var.
Aynen öyle.
Biz 3D olarak özellikle ben matematik sorularında bir soruyu, yani düz soru yazmaktan hoşlanmıyorum. Yani çünkü o biraz daha hani ne diyelim oyalayıcı soru oluyor.
Hı hı.
Bence bir soru karşındaki çözen öğrenciye mutlaka bir şey katmak zorunda. Bu bilgi olabilir. Bu efendime söyleyeyim belki de düşünmesini sağlayarak kendi gelişimini yukarı çıkartması olabilir. Bu bence çok önemli. O yüzden de benim seçtiğim sorularda mutlaka genelde işin içerisinde günlük hayatta normal dışında bir şey olması gerekiyor ki hani daha önce görmediği ve farkına vardığı bir durumla karşılaşıyor. Yani o yüzden şöyle durumlarla çok karşılaşıyoruz. Hocam ben bu soruyu anlamadım. İşte sorunun cümleleri bilmem ne diye. Aslında soru hikaye biraz değişik olduğu için hikayeyi günlük kendi zihnine, kendisine uyarlamakta zorlanan öğrenciler biraz anlamakta sorun yaşayabiliyorlar yani bu anlamda.
Aktarmak zor. Evet.
Yani anlattığım hikaye daha önce senin hayatında varsa çabuk anlayabilirsin. Ama hayatında daha önce karşılaşmamışsan biraz zorlayabilir mesela. Bu da mesela en iyi örneği genelde şeyle veriyorum. ÖSYM'nin bundan 3-4 yıl önce sorduğu bir otopark sorusu vardı. Giren çıkan bu soru çocuklar çok fazla zorlanmışlardı. Bunun nedenlerinden biri daha önce otoparkla pek işlerinin
Yok.
Olmaz.
olmamış olması o yaştaki öğrenci. Yani günlük hayatında varsa daha çok şey yapabiliyorsun veya.
Bu mesela paragrafta da geçerli. Yani ilgi alanı olan bir paragraf sorusu geliyorsa çok rahat okuyup çözebilirsin.
Kesinlikle bununla aynı olduğunu düşünüyorum.
Ama atıyorum işte çoğu zaman mesela zorlamak istiyorlarsa felsefe hakkında paragraf soruları geliyor. Onu mesela çözmek her zaman daha zor oluyor yani.
Aynen, aynen. Çünkü çok kişinin ilgisi yok. Doğru. ÖSYM de böyle aslında bir nevi. Yani Öğrencilerin TYT'de de kısmen zorluk yaşaması nedeni de bence bu.
Hı hı.
Yani aslında şu, biraz şansa dayalı olduğunu düşünüyorum TYT'nin. Niye? Çıkan soru ve hikayeler senin hayatında yer eden hikayelerse veya daha önce ucundan bucağından bir şey yakaladıysan zaman anlamında sorun yaşamıyorsun çabuk idrak edebildiğin için. Ama çok aykırı olduğu zaman ters gelebiliyor sorular. O yüzden aslında TYT bu anlamda biraz da şans işi. Tabii ki tamamen şans diyemeyiz ama özellikle zaman yetiştirmek ve çok iyi net yapmak için, yani bir derece yapmak için biraz orada şans faktörü etki bence.
Evet.
Şuna katılır mısınız hocam? Benim bir hocam söylemişti bunu. Türkçe çözebilen adam matematiği de çözer demişti. Yani bu anlama kısmında ben bunu yorumlamıştım. Ama anlattıklarınızla bir bağlaştırdığım için söyledim.
Kesinlikle doğru, kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru. Yani hani okuduğunu anlamak, hızlı idrak edebilmek önemli. Türkçe, yani Türkçe ile ilgili ama ben bunun tersinde doğru olduğunu düşünüyorum.
Matematik çözebilen Türkçeyi de çözer diyorsun.
Kesinlikle, çünkü biz özellikle problem sorularımızda bu Türkçeyi çok zorluyoruz açıkçası. Yani oradaki cümlede geçen bir cümleyle oradan bir şey çıkartman gerekiyor falan, bazen şifreli olabiliyor. Aslında bunlar birbirini besliyor.
Evet.
Biz sayısalcı öğrenciler genelde Türkçe'de çok iyi yapar zaten. Bunun bir başlıca nedeni bence sayısal dersleri. Yorumlama gücü daha üst seviyeye çıkarttığı için. Bu bir idman aslında. Ben öyle düşünüyorum. Yani ne kadar bu tarz sorularla karşılaşırsanız, tabii ki başlangıçta başarısız duygusu yaşarsınız. Bu herkes yaşıyor. Biz de yaşadık öğrenciyken. Ama yılmayıp devam edildiği zaman bu bir yeti haline geliyor. O yüzden herkes, bütün öğretmen arkadaşlar genelde çokça soru çözmelerini, özellikle deneme çözmelerini tavsiye ediyor TYT'de. Deneme çözmelerinin nedeni ise süreli bir şeyden değil. Çünkü genelde ürün, yani piyasadaki kaynaklar genelde en iyi ve orijinal sorularını
Evet.
Denemeleri.
Evet.
denemeye kullanıyor. Yani dolayısıyla orada kendinizi sınamak, ilk defa karşılaşacağım bir soruyla karşılaşıp belki afallamak. Afalladıktan sonra ise neye göre işte afalladım, niye afalladım? Bence öğrencilerimizin en büyük eksiği bu konuda. Çünkü soruları çözüyorlar ancak daha sonra bir analiz yapmıyorlar.
Evet.
Yani şöyle sormak lazım. Mesela videosunu izliyor ama şunu sorması gerekiyor öğrencinin kendisine. Ben bu soruyu neden çözemedim? Şimdi eğer çözememenin nedeni bir okuma eksikliği ise bu giderilir. Sonra gideremedi. İyi okursun, daha dikkatli olursun. Ama bunu çözememenin nedeni öğretmenin, yani şunu sorması gerekiyor ki öğretmen burada ne gördü de ben göremedim. İşte o göremediğini yerine kendine katman gerekiyor. Şimdi hep böyle Messi, Ronaldo örneği verirler. Yani Messi ve Ronaldo'nun ortak özelliği, özellikle Ronaldo üzerinden söylenir, çalışkan olmasıdır. Yani bu kadar üste çıkmış olması. O yüzden aslında bu işte çalışmayla her şey giderilebilir.
Evet. Hocam mesela az önce Fatih Hoca'yla işte matematik sorusu çözmeye çalıştık.
Matematiğin Fatihi.
Evet, matematiğin Fatih Hoca'yla. Hocam 2 yıl önce verseniz mesela çok kolay yapabileceğim soruları yapamadım şu an. 2 yıl sonra Ama mesela bu bende şey gösteriyor. Ben sonuçta bir matematik dahisi değilim. Ama mesela çok çalıştığım için o dönemde işte AYT'de 39, TYT'de 38 yapabilmişim. Yani bu fullemek için aslında şey çok ihtiyacı yok öğrencinin.
Kesinlikle.
Böyle çok zeki olmasına, kafasının çok yatkın olmasına çok gerek yok.
Ya bununla ilgili aslında çok güzel bir örnek verebilirim aslında. Ben yıllar önce bir okulda kurslarına girmiştim. O zaman da şeydi bu temel lise falan çıktığı zamandı. Dolayısıyla öğrencilerin çoğu da temel liselere gidip o dershane eksiğini oradan kapatma ihtiyacı duyuyor. Okul birden mevcut olarak 40'a düştü. Çok da Ankara'nın en iyi okullarından biriydi. O esnada tabii kontenjan boşalınca dışarıdan arkadaşlar geldi. Bir kızcağız gelmişti. Çok çalışıyordu. Aynı sınıfta ondan çok daha hızlı <clears throat> düşünebilen, <clears throat> daha pratik düşünen bir arkadaş vardı. Ancak bu pratik düşünmesine çok güveniyordu. Kızcağız da şöyle çalışıyordu ki ben ilk defa böyle bir çalışan biri görmüştüm. Çözüyordu soruları, bunları bir deftere yapıştırıyordu. Sonra soruyordu, ben çözüyordum ya, oraya not alıyordu. Şunu şöyle yaptı, bunu böyle yaptı diye. İlkin bir enteresan geldi ve şu kısa şey dediğimi hatırlıyorum. O da benim hatam yani. Ya bu zor olmuyor mu, zaman kaybı olmuyor mu falan diye. Hocam ben böyle iyi anlıyorum falan diyordu. Neyse sınav geçti, zaman geçti. Sınava girdiler. Bu bahsettiğim kız dışarıdan gelmişti. Türkiye 100. oldu. Ve bizim bahsettiğimiz o diğer <laughs> çok iyi olan öğrenciler 6 bin ya da 7 bin arasında bir civar oldu. Yani çalışmak her şeyi çözüyor.
Evet,
Yani yapamadım diye bir şey yok. Burada aslında bir psikolojiyi yönetmeye çalışıyorsunuz. Sınav süreci tamamen bir psikoloji. Sınav esnası olduğu gibi yani sınav da bir psikoloji ama asıl bu süreç bir psikoloji.
evet.
O psikolojisini iyi yöneten ve kendisini tanıyan biri. Yani genelde öğrenciler kendilerini tanımıyorlar. Kendilerini çok daha yukarıda görüyorlar. Aslında denemeler sonucunda biraz bize sinirlenmelerin nedeni de bu olarak görüyorum ben.
Evet, gerçekle yüzleşiyorlar.
Çünkü gerçeğiyle yüzleştikleri için bize sinirleniyorlar ama biz onlara gerçekle yüzleşmelerini erkenden yapıp kendilerini onarmaları için zaman tanımaya çalışıyoruz. Yani bizim bir derdimiz yok. Yani biz çok daha kolay, herkesin mutlu olacağı bir deneme yapıp çok daha sapmayı hedefleyebilirdik ama bizim amacımız burada bir ciro amacı gütmüyoruz. Yani bizim amacımız öğrencileri gerçekten doğruya ve iyiye kanalize etmeye çalışıyoruz. O yüzden maksadımız bu yani bizim bu açıdan. Dediğim gibi senin dediğin de çok doğru bir şey aslında. Yani 2 yıl önce çok bir süre değil yani bu kadar mükemmel yapabiliyorken şu an bu idmansızlıktan kaynaklı.
Evet.
Ama şimdi ben sana bir soru bankası versem, şöyle 2 ayda çöz dersen aynı formuna kavuşursun.
Çözse. Evet, evet.
Yani çözmezsen körelirsin, çözersen çıkarsın yukarılara. Bu bence böyle. Çalışmak her şeyi çözüyor.
Hocam sizin tatil dönemlerinizde de öyle oluyor mu?
Benim tatil dönemim yok.
Yok mu?
<laughs> Yani bu
Peki hiç oldu mu öyle bir aralık böyle?
ya tabii ki oldu, olmaz olur mu? Şöyle söyleyeyim ben sana, mesela bir örnek vereyim. Ben hep bütün öğretmenlik hayatım boyunca matematik, geometri tamamında eksiksiz hepsine girmişimdir. Ama bundan yıllar önce çalıştığım bir kurumda şeyleri bölmüştüm. Yani matematikçi ayrı, geometrici ayrı.
Hmm.
Dolayısıyla matematik ihtiyaç vardı. Ben matematik dersine girdim 1-2 yıl boyunca. Geometri boyunca 1-2 yıl boyunca girmemiştim derslere. Ondan sonra tabii ki bende de körelme oldu. Yani baktığımda mesela anında görebileceğim soruları göremez hale gelmişti. Bu bizim için de geçerli. Yani bizim aslında sizden tek farklılığımız bizim hayatımızı matematiğe adamış olduğumuzdan dolayı birikimimizin daha fazla olması. Yani siz de yeterli çalışmalarıyla bizim seviyemize gelebilirsiniz. Yani bizim öğretmenlerin genel avantajı tecrübedir. Yani çünkü bir öğrenci önündeki en fazla bir yıl varken biz o bir yılı 20 defa kullanmış olduğumuz için öğrencilerden daha tecrübeliyiz. Yani bizim de yaptığımız şey tecrübe aktarımı.
Evet.
Yani yoksa çok zeki, çok bizden de çok akıllı öğrenciler geliyor karşımıza. Dolayısıyla onlarla ilgili de tecrübe aktarıyoruz. Yani şöyle yapmayın çünkü bir öğretmenin en büyük şeyi, özellikle yazar olarak da söylüyorum bunu. Yani sizin gibi veya şu hazır öğrencilerden gibi en az 20-25 tane gördüğümüz için yaptıkları hatalar da belli, nasıl kazanacakları da belli. O yüzden aslında bizimki bir tecrübe aktarımı.
Evet. Hocam şimdi ikinci dönemde başlamışken biraz daha böyle AYT matematiğin daha böyle yoğunlaştığı vakitlerdeyiz.
Evet.
Mesela bu pratik noktasında AYT matematik bence TYT matematiğe göre biraz daha bonkör davranabiliyor yani. AYT matematikte formül biraz daha ön plana çıkıyor gibi geliyor bana yani.
Ya çok doğru söylüyorsunuz.
AYT'yi halletmek için.
TYT biraz bu konuda aslında biraz nankör gibi görünüyor.
Hı hı.
Çünkü TYT sınavında çıkan sorular biraz daha o andaki zihinsel yeterliliği ölçmeye çalışan sorular.
Evet.
Fark ettiyseniz zaten artık bilgi gerektiren soru sormuyorlar.
Evet. Temel yeterlilik sınavı.
Temel yeterlilik adı da o.
Evet.
Yani sizin zihinsel yeterliliğinizi ölçmek için yapılan bir sınav.
Evet.
Ve daha demin de anlattık. Yani çıkan soruların size hitap edip etmemesine göre farklılıklar yaşayabilirsiniz. Ancak AYT böyle değil. AYT bir bilgi sınavı.
Evet.
Dolayısıyla çalışmayı ölçen bir sınav. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar sonucu alacağınız bir sınav. Ve AYT'yi bu kadar da kıymetli ve değerli yapan aslında bir şey daha söyleyeyim. Bence yine psikoloji. Çünkü genelde öğrenciler ilk önce TYT sınavıyla başladıkları için hazırlanmayla bir dönem AYT'yi unutuyorlar, yok varsayıyorlar.
Hı hı. Evet.
Çünkü TYT sınavındaki netlerin düşük gelmesi, yükselmemesi onlarda bir takıntı haline gelebiliyor. Dolayısıyla AYT işte daha zamanı var, hallederiz modunda ilerledikleri için ve biraz da aslında kurumların denemeleri az yapmasından da kaynaklı TYT'ye çok fazla ağırlık veriyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla AYT'de burada bir gerileme olabiliyor. Bir de şöyle bir sıkıntı oluyor. Gerileme olmasından dolayı da genelde insanlar bir işe başladığı zaman çok yüksek eforla, performansla başlayıp tabii ki o yılların getirdiği hem yorgunlukla birlikte sonra doğru o performans düşmeye başlıyor.
Bir anda. Hı hı.
İşte o performans düşüklüğü aynı zamanda AYT'nin de başlamasına denk geliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda bu TYT'de falan netlerde yükselmeyince birden psikoloji bozulduğu için de moral bozukluğuyla aslında bir nevi dersten uzaklaşmaya başlıyorlar. Şimdi dersten uzaklaşmaya başlayan kişi sayısı fazla olunca da gerçekten AYT'yi yılmadan çalışan arkadaşlar daha öne çıkıyorlar.
Öne geçiyor.
Ki aynı zamanda o zaman da tabii çalışmanın değeri ortaya çıkıyor. Çünkü şöyle söyleyebilirim. İstediğiniz kadar TYT'ye bir yıl boyunca çok iyi çalışın. Başka bir öğrenci de mesela sadece 2 ay çalışmış olsun, sizden fazla net yapabilir TYT'de.
Evet.
Bu gününde olmuş olması, dediğim gibi ona uygun sorular çıkmış olması yapabilir bunu. Çünkü TYT'de bilgi istemiyor. O andaki pratiklik ve zamanı iyi ayarlama üzerine bir sınav. Ama AYT böyle değil. AYT çalışanın farkını göstereceği bir sınav. O yüzden AYT bu nevi daha önemli ve öne çıkmasının bence nedeni de bu. Ve tam da şu zamanlar zaten türev, integral, limit, bizim baba dediğimiz konular başlıyor, sezon açıldı.
Başladı sezon.
Bütün herkes buna çalışmaya başlıyor. Şuradan bir de şöyle bir şey var. Tabii bizde geçmiş yıllara nazaran şu anda limit, türev, integral de biraz daha hafifletilmiş halde olduğu için çalışması da kolay, zevkli, keyifli şey var.
Evet.
Ama burada öğrenciler sadece bir şeye dikkat etmeli. Son yıllarda özellikle integral ve türev kısmında ezberden ziyade işin özüyle, yani konunun temeliyle ilgili sorular soruyorlar.
Evet.
Bu da biraz şeyin cilvesi. Konu ne kadar azalırsa, sadeleşirse zorlayıcı soru için mecburen temele inmesi gerekeceği için çok kaliteli sorular sorabiliyorlar.
Evet.
O yüzden bence AYT'de de şöyle bir şey var. Çözecekleri kaynaklarda farklılık, birbirinden farklı kaynaklar çözmeliler.
Hı hı.
İki kaynak birbiriyle çakışmamalı. Şimdi AYT'de şöyle bir problem var. AYT'de genelde kaynaklar birbirine çok fazla çakışabilir. Çünkü kalıp dediğimiz örnekler her kitapta bulunduğu için bu yüzden seçeceği ürünler biraz daha zorlayıcı ürünler olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Ki düşünmeyi zorlayıcı olsun. Yoksa hani işlem olarak zorlayıcı değil ama düşünmeyi zorlayıcı kaynaklarla çok çözmeleri gerekiyor. AYT çünkü çalışmanın hakkını veren bir sınav ve bence de 3-4 soru bankası çözüp girmesi gereken bir sınav. Uzmanlık böyle kazanılır çünkü şey olarak yani.
Ama böyle biraz daha birbirinden farklı olduğunu söylüyorsun.
Tabii ki.
Yani farklı soru bankaları ve zorlaşan.
Kesinlikle tamamlayıcı olması gerekiyor.
Anladım.
Yani ilk önce konuyu öğretici, Sonra işte belki ikinci kaynakta biraz öğreticiyle geliştirici arasında olurken sonraki sona doğru seçeceği kaynaklar biraz daha hem onu zorlayacak, hem yeni şeyler öğretecek, ufkunu açacak ürünler seçmek zorunda.
Hı hı. Hı hı. Artık zora doğru. Anladım.
Yani amacımız o olmalı. Yoksa benzer sorular, ya şöyle bir şey var. Öğrencilerde şöyle bir takıntı da var. Sayı, soru sayısıyla alakalı.
Evet, evet.
Bugün 100 soru çözdüm. Ya 100 soru çözdün ama yani çözdüğün 100 soru sana ne kattı? Şimdi şöyle bir durum var. Bildiğin bilgiyi tekrardan çözmek patinaj etkisi yaratıyor.
Evet.
Önemli olan bilmediğin şey yapmak ki bu da şöyle oluşuyor. Yani bir soru bankası, ben hani öğrenciler bir test verdiğimiz zaman 16 soru bir testte soruyu çözüyorlar 16 soruyu. 12 soru çözdüğümde mutlu oluyorlar. 4 tanesinden mutsuz. Halbuki aslında 12'den mutsuz, 4'ünden mutlu olması gerekir.
Evet.
Çözemediğinden. Niye?
Bir şey katmıyor çünkü.
Çünkü evet onları zaten demek ki ben biliyorum ki çözebildim. Bilmediğimi çözemedim. Demek ki bak benim burada noksanımı, eksiğimi gidermem için önümde bir yol var. 4 tane soru var. Bunları bilmiyormuşum. Bunları da hemen bilgi hazırlama koymam gerekiyor. Bence çalışma mantığı böyle olmalı. Yani öğrenciler biraz daha aslında sürenin kısıtlı olmasından kaynaklı.
Hı.
Biraz daha işte hem dershane hem işte özel ders gibi hem de okul gibi böyle bir ağır bir çember içerisinde olmalarından dolayı zamanı efektif kullanmaya çalışıyorlar ama efektif kullanmak çok soru çözmek, yani aslında niteliksiz çok soru çözmek değil.
Evet.
O yüzden aslında ürünleri de doğru seçmek, çalışmayı da doğru yapmak bence bu anlamda çok önemli yani.
Yani benim sizden anladığım bir tık hem tyt matematikte hem ayt matematikte çalışmayı biraz daha egzersiz haline getirmek. Yani böyle bir edebiyata, kimyaya çalışmaktansa hani bunlara çalışmak gibi görmeyip bir düşünsel bir egzersiz haline getirebilmek.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Yani bizim hani ürünlerimizdeki temel amacımız bu zaten.
Evet.
Yani öğrencinin bizi biraz daha böyle hani zorlayıcı olarak görmesini demiyorum. Bizim sorularımızın tamamında bir egzersiz, zihinsel egzersiz vardır hepsinin içerisinde. Çünkü ben şuna inanıyorum. Biz bir öğrencinin özellikle sınavlarda başarılı olabilmesi için geliştirmesi gereken şey bilgi yükünden ziyade zihinsel gelişimdir.
Hı hı.
Hani siz de yaşamışsınızdır bunu.
Evet.
Matematikte yükseliyorsanız sadece matematikte yükselmezsiniz. Aynı zamanda fizikte de, kimyada da yükseliyorsunuz.
Evet.
Çünkü siz orada geliştirdiğiniz şey bilgi değil, zihinsel gelişimdir. Siz orada nasıl düşünmen gerektiğini, nasıl okuman gerektiğini, sorulara nasıl tepki vermen gerektiğini öğreniyorsunuz.
Evet.
O yüzden de gelişimi sağlayan şey seni zorlayan şeydir. Zorlamayan şey geliştirmez. Her zaman insan hayatta da böyledir. Önüne çıkan zorluklar ve engelleri aştığında yeni bir insan olarak yeniden doğar. Sorular da böyledir. Yani karşına bir soru çıktığında hemen çözmek zorunda değilsin.
Yani çözemeyebilirsin. Bilmediğin şey senin zayıflığın değildir. Öğrenmediğin şeydir senin zayıflığın olan. Öğrenmeye açlık burada çok önemli.
Evet.
Zaten başarılı olan öğrencilerin toplam şeyine baktığımızda biz her yıl bizim ürünlerimizi kullanıp bizim sınavımıza giren öğrencilerle, derece yapan öğrencilerle sohbet etme şansına sahip oluyorum her yıl. Yani hepsinin tek bir ortak yanı var. Hiçbiri sınavda derece yapayım, şu yapayım kaygısı bitmemiş öğrenciler. Hepsi öğrenme açlığıyla hareket eden öğrenciler. Çekim yapıyoruz, sınavı kazanmış, birinci olmuş. Soru bankasına hoca, ya hocam bu soruyu başka siz nasıl çözerdiniz diye bana soruyor çocuk. Yani dolayısıyla burada öğrenme açlığı aslında önemli olan şey bu. Öbür türlüsü biraz daha şey zorlama oluyor. Zorlama da belli bir yere kadar gidiyor. Sonra tabii tökezlemeye başlıyor, zayıflamaya başlıyor.
Öyle.
Aslında istemek, öğrenmeyi istemek lazım. Öğrenmeyi isteyenin başarılı olmama şansı yok, mümkünat yok yani bu anlamda. Hiç görmedim yani. Başarıdan tabii ne anladığımız önemli hedef olarak ama yani olduğu yerden üste çıkmak bence başarıdır yani.
Kendi hedefini başarabileceği kesin öğrenme açısına sahip çocuk.
Kesinlikle. Bir de realistik hedefler lazım.
Evet.
Yani başlangıçta örnek veriyorum, yani 4 net yap, 4 netle başlamışsındır. Hedefin vardır ama yani kendini bilerek hedeflendirmek lazım. Bu sefer çünkü gerçekten beklenti başarısızlık doğurur. Sen kendini 40 net yapacağım, 4 net yaparken 40 net yapacağım diye direkt bir hedef verirsen yapacağın 10 net sana başarısızlık veriyor. Ama 4'ten 10'a çıkmışsın.
Keyif vermedi.
Büyük bir başarı.
Evet.
Belki 10'u 40'a 30'a çıkartacaksın ama sen oradaki hedefine ulaşan, şimdi bu hani bardağın dolu ve boş tarafı diyoruz ya. Yani aslında başarılara odaklanmak lazım. Hedefleri de kısmi kısmi koymak lazım. Yani birden yüksek hedefler yine hayal kırıklığı yaratıyor. Hayal kırıklığı yarattığı zaman da sonra denemeye küsülüyor veya soru bankasına küsülüyor veya derse küsülüyor.
Evet.
Motivasyon düşüyor. Bu anlamda bence hedef de önemli yani.
Evet, aşama aşama hedeflendirmek belki daha mantıklı.
Kesinlikle, kesinlikle. Yük bindirmemek lazım.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
İnanılmaz faydalı bir video oldu bence de.
Evet, hocam. Hocam 1,5 yıldır kanalda bu kadar verim elde edememişiz,
Gerçekten ağzınıza sağlık.
<laughs> Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
verememişizdir yani.
Bakır gibi video hiç olmamış.
<laughs> O simültane gitti yani. İnşallah güzel olmuştur.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Teşekkürler hocam.
Yine bekleriz.
Ben teşekkür ediyorum. Sınava girecek bütün arkadaşlara da başarılar diliyorum. Yılmasınlar, çalışsınlar. Başarı mutlaka onların peşinden gidecektir zaten.
Eyvallah hocam, sağ olun.
Eyvallah. <laughs> Vallahi inanılmaz iyiydi.
Hocam inanılmaz.
Hocam konuşasınız var.
Evet.